Mecburiyetten çıkıyor yani. Araba çıkmadı. Ha it de geliyor amına koyayım. Ben boku yedim. Aman tut oğlum lan. Hasan. Ha Hasan geliyor. Çabuk oğlum lan. Hoş hadi. Geliyor oğlum. Yürü oğlum, gelme gelme, git hadi. Gel. Hasan gel bak. Gel. Hoş hadi. Hoş hadi. Çık hadi. Hoş. Tamam oğlum. Siktir git. Zaten itten ben korkarım. Hoş. Çık hadi. Çağır oğlum, bu ne lan bu? Neyin nesi lan? Çık hadi. Bokunuzu yiyin.
Eşek geldin, eşek gideceksin, beni ne zaman seveceksin? Bir sağa baktım, bir sola baktım, anama mı göndereceğim?
Salam alaikum.
Aleyküm selam.
I'll be. The way you shake it, I can't believe it. I ain't never seen a ass like that.
Kalk kalk. Kalk.
I'll be. The way you shake it, I can't believe it.